Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli izleyenlerimiz, takipçi kardeşlerimiz, Riyazus Salihin'den Seçme Hadisler adlı video serimizin ikinci videosuna, ikinci dersine inşallah başlıyoruz. Birincisinde neden sünneti öğrenmemiz gerektiğini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine neden vukufiyet sahibi olmamız gerektiği üzerine konuşmuştuk. Aslında yine hadise başlamadan evvel bunun üzerine biraz konuşmamız gerektiği düşüncesindeyim. Zira hatırlarsanız Allah'ın ifadesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vasıflarını anlatmıştık ve en bariz vasıflarından birkaçını zikretmiştik ki onlar da Allah Resulü'nün tezkiye edici özelliğe sahip olduğunu, Allah Resulü'nün kitabı ve hikmeti bize öğrettiğini Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde bahsediyor demiştik. Dolayısıyla bizler de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında yaşamadığımız için, onun zamanında olmadığımız için, onun sahabesinin arasında olmamamız münasebetiyle nasıl bu 1400 yıl küsür yıl sonra Efendimizin tezkiyesine muhatap olacağız? Nasıl kitabı bize öğretecek? Demiştik ki Resulullah'ın sünnetini yaşamakla, Resulullah'ın hadislerini öğrenip hayatımıza tatbik etmekle bunun mümkün olacağını söylemiştik. Bunun üzerine şunu da ifade etmek gerekir. Malumunuz Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de ve ati'ullaha ve ati'ur rasul buyurur. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Dolayısıyla Allah'a itaati biliyoruz Kur'an-ı Kerim üzerinden ve aynı şekilde yine aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadelerinden nasıl yapacağımızı biliyoruz. Fakat Resulullah'a itaatı nasıl gerçekleştireceğiz? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ifade ettiğimiz gibi şu anda aramızda değil. İşte bu da Resulullah'ın sünnetini öğrenmek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini hayatımızda tatbik etmekle mümkün olacak bir hadisedir. Aslında büyüklerimizin bununla alakalı güzel ifadeleri var. Resulullah'ın sünnetinin Yahya bin Ma'in mesela ifade eder. Buyurur ki Resulullah'ın sünnetini öğrenmek cihattan daha faziletlidir. Hakikaten böyledir. Neden cihattan daha faziletlidir? Bugün mesela dünyanın içinde bulunduğu birçok sıkıntı söz konusudur. Temizlik konusunda olsun vesaire, insanların birbirlerine karşı muamelelerinde olsun, devletlerin icra ettikleri bir takım hükümlerdeki adaletsizlikler olsun. Bunlar aslında sünnette tam anlamıyla bize anlatılmış, Resulullah'ın ağzından tam olarak bize ifade edilmiş ve nasıl davranmamız gerektiği, nasıl şekil almamız gerektiğini en güzel surette bize bahşedilmiş, bize bahsedilmiş olan o Resulullah'ın bizzat femi şeriflerinden dökülmüştür. Dolayısıyla biz başka şeylere ihtiyaç duymadan bizzat Resulullah'ın sünnetine müracaat etmekle aslında nasıl yaşamamız gerektiğini en güzel surette öğrenmiş olacağız. Burada şöyle bir ayrıntı dikkat çekiyor.
Malumunuz sünnete karşı bir takım tutum içerisinde, yani olumsuz tutum içerisinde olan hocalar veya işte bir takım ilahiyatçılar veya Allah muhafaza ama tarikat şeyhleri bile mevcut. Resulullah'ın sünnetine muhalefet eden. Eğer bizim hayatımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti olmazsa, bir adam şöyle bir iddiada bulunsa, dese ki ben Resulullah'ın sünnetini de yaşamıyorum, sair Allah Resulüne ve Allah'a karşı isyan üzere olanların da hayatını yaşamıyorum dese, burada çok büyük bir yanılgıya düşmüş olur. Zira burada eğer hayatınızda Resulullah'ın sünneti yoksa Allah'a isyan edenlerin bir takım örfleri, adetleri sizin hayatınızda var demektir. Eğer biz bugün Resulullah'ın sünnetini hayatımızdan çıkartırsak mutlaka ve mutlaka evimize, kendi efendim hayatımızdaki faaliyetlerimize, ticaretimize, her şeyimize Allah Resulü'nün haricindeki bir takım hükümler, Allah'ın bize beyan etmiş olduğu hükümlerin dışında bir takım hükümlerle karşı karşıya kalmış bulunmak durumunda kalacağız. Dolayısıyla burada eğer Resulullah'ın sünnetini öğrenirsek demiştik hatırlarsanız, imanı koruma noktasında da çok ciddi anlamda bir güç kazanmış oluruz. Dolayısıyla bu noktada çok ciddi bir çalışma var. Resulullah'ın sünnetini nasıl Müslümanların hayatından çıkartırız? Bununla alakalı çalışıyorlar. Hatta oryantalistlerden bir tanesinin ifadesi var. Aynen şöyle bir ifadede bulunuyor. İslamiyet'i mücevherat dolu, çok kıymetli eşyalarla dolu bir gemiye benzetiyor. Bu gemi diyor, Müslümanlara şöyle söyleyeceğiz. Bu gemi karşıdan karşıya geçecek fakat içerisindekilerin boşalması gerekiyor. İçerisindeki kıymetli eşyalar boşalacak, geminin yükü azalacak, o şekilde karşıdan karşıya geçebilir diyeceğiz diyor Müslümanlara. Ve Müslümanlar bu bizim tabiri caizse süslü kelimelerimizle bir takım delillerle ortaya koyduğumuz bu görüşümüzü kabul edecekler ve yavaş yavaş hayatlarından İslam'ın müstahaplarını, İslam'ın vaciplerini ve sünnetlerini çıkarmaya başlayacaklar. Ve nihayetinde bu farza kadar dayanacak ve sonunda gemi karşıdan karşıya geçmiş olacak. Fakat ellerinde ne bir farz kalacak ne bir sünnet kalacak. İmam Evza'i'nin bir ifadesi var. Gerçekten çok hoş. İzâ haddeste racule bis sünne fekâle da'nâ min hâzâ ve haddisnâ bil Kur'an fe'lem ennehu dâllun ve mudillun. Şayet siz bir adama hadisten bahsediyorsanız, hadisi anlatıyorsunuz. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurmuşlar. Resulullah böyle yapardı. İşte şu duaları okurdu. Hayır efendim, bu duaya ne gerek var? Bu dua var mıydı? Bunun senedi nedir? Bu gerçek midir? Gibi bir takım böyle sualler sorarak ve nihayetinde ki böyle insanlarla çokça karşılaşıyoruz zaten. Ve haddisna bil Kur'an, yani bize Kur'an'dan haber ver diyor. Bize Resulullah'ın sünnetinden bahsetme. Kur'an-ı Kerim'de ne varsa biz onu alırız diyerek efendim sünneti hayatından çıkartan öyle bir insanla karşılaştığında bil ki diyor İmam Evza'i, fe'lem ennehu dallun mudillun. O kimse Sapıktır ve nihayetinde sapıttırıcıdır. Yani kendisinin sapması yetmez, aynı zamanda bu söylemlerle de insanları sapıttırır. Nitekim biz böyle arkadaşlarla karşılaştık. Adamla oturduğunuz zaman da Resulullah'ın sünnetini kabul etmiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söz söylemiş olabilir diyor. Fakat bizim zamanımıza kadar gelmesiyle alakalı efendim bu işin kolay olmadığını iddia ediyor. Ve nihayetinde sadece Kur'an'ın bize yeterli olduğunu bize aktarıyor. Soruyorsunuz, namaz nasıl kılacağız? O zaman namaz kelimesiyle alakalı Kur'an-ı Kerim'de geçen işte salat kelimesinin sadece dua manasında olduğunu söylüyor. Lügat olarak Resulullah'ın hadislerini aradan çıkardığı için en nihaye adamla oturup konuştuğunuzda karşınıza şöyle bir Müslüman profili çıkıyor. Namaz yok, zekat yok, efendim oruç belli bir oranda var. İslam'ın birçok ahkamı yok ve kafasına göre bir yaşantı var. Siz orada İslam'ı en iyi anladığını zanneden adama bakıyorsunuz. Siz namaz kılarken o orada namaz kılmıyor. O da kendince İslamiyet'i en güzel şekilde anlıyor. Dolayısıyla aslında İslam düşmanlarının yapmak istedikleri şey bu. Resulullah'ı hayattan çıkardığınız zaman da o Müslümanların ne birliği ortada kalacaktır, ne dirliği ortada kalacaktır ve tamamıyla bugünün Müslümanların ahvalinde olduğu gibi tamamıyla Batı'nın egemenliği, hegemonyası altına girecektir. Ki İmran bin Husayn radıyallahu anh'ın bununla alakalı bir hadisi var. Bir ifadesi var. O bir takım hadislerden bahsediyor. Karşısındaki zatın ona karşı olan tutumu şu şekilde. Bana diyor hadisten bahsetme, bana Kur'an'dan haber ver. Aynen hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Erik hadisini duymuşsunuzdur kıymetli izleyenler, biliyorsunuzdur. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yuşiku diyerek başlar ifadesine. Yani çok yakında bu olacak der ve ümmetinin bu kişilerden olmaması konusunda adeta uyarıda bulunur. O kimse nasıldır? Aynen böyle koltuğa oturmuş, bir takım belki ilmi çalışmalar yapıyor veya yapmıyor. Ona siz Resulullah'ın hadisinden aktardığınız zaman da Resulullah şu konuyla alakalı şöyle faziletlidir, böyle iyidir diye bir takım bize önerilerde bulunduğu dediğiniz zaman da veya sakal bırakıyoruz, sarık sarıyoruz ya bunların İslam'da yeri yoktur diyen insanlar diyecekler ki kardeşim hiç bakmaya gerek yok hadis-i şeriflere. Bize Kur'an'da ne varsa itteba'nahu, biz Kur'an'dakine tabi oluruz. Şayet Kur'an'da varsa biz ona tabiiz, yoksa bizim için gerisi hiçbir surette önemli, mühim değildir diyecekler. İşte İmran bin Husayn de radıyallahu anh böyle bir kişiyle karşılaşmış ve bu kişi bu sahabi efendimize radıyallahu anh kendisine Kur'an'dan bahsetmesi gerektiğini, sünnetten bahsetmemesi gerektiğini ifade etmiş.
İmran bin Hüseyin de radıyallahu anh sahabi de o kişi biraz böyle serzenişte bulunmakla birlikte şöyle bir cevap vermiş ve buyurmuş ki ey falanca kişi, sen Kur'an-ı Kerim'de öğle namazının kaç rekat olduğuna dair bir ayet gördün mü? Bir açıklama gördün mü? Veya kıraatinin sesli mi veya gizli mi yapılacağına dair, aynı şekilde zekatın nasıl verileceğine dair, kaçta kaç verileceğine dair bu noktada bir açıklama, bir beyan gördün mü? Görmedin. Dolayısıyla hatta o kişiye ahmak diye de bir hitabı söz konusu haklı olaraktan. Hakikaten böyledir. Yani siz Resulullah'ın sünnetini bilmezseniz, hayatınızdan çıkartırsanız ki Allah'ın ayeti çok açık ve nettir bu konuda. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ, size Resul ne getirdiyse onu alın. Neden sizi nehyettiyse ondan da sakının buyurur. Hatta bir başka hadiste, o az önce okuduğum 52 hadisinin devamında Allah'ın haram kılması gibi Resulullah'ın da haram kılma durumunun tabii ki Allah'ın bildirmesiyle mümkün olacağı ifade edilir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de baktığımız zaman da bir takım konular, bir takım emirler çok genel kapsamıyla ifade edilmişler ve hadis-i şerifler bu konuda Kur'an-ı Kerim'i açıklayan, Kur'an-ı Kerim'i tafsil eden bir takım hükümlerle doludur. Onun haricinde bir Müslümanın hayatının nasıl olması gerektiğini, bir Müslümanın hayatında nelere dikkat etmesi gerektiğini, yani en hatırlarsanız en özel meseleden en genel meseleye kadar Allah Resulü'nün ifadeleri mevcut demiştik. Dolayısıyla bu konuda işte bizler de bu dersleri işlemek suretiyle ki çünkü Allah'ın ayeti çok nettir. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Allah'ın Resulü'nde sizin için çok güzel bir örnek vardır buyuruyor. Allah Celle Celaluhu böyle buyuruyor. Yine aynı soruyu tekrarlıyorum. Yani bu soruyu çok tekrarlıyorum çünkü bu sorunun cevabı bizim için önemli. Bu soru da önemli. Kafamıza hifzedilmesi açısından önemli. Ki biz malum yani sizleri tenzih ederek konuşuyoruz ama genel itibariyle anlatılanları çok unutan bir milletiz. Maalesef belki de önem vermediğimizden, önemsemediğimizdendir. Allah bu konuda hepimize bir bu İslami ilimlere karşı önem verebilmeyi nasip eylesin. Allah'ın ifadesiyle Resulullah'ta bir üsve-i hasene var. Aynı soruyu soruyoruz. Peki Resulullah'ın üsve-i hasene olduğunu nasıl anlayacağız? Biz Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşamadık. Dolayısıyla onun üsve-i hasene olduğunu nasıl onu örnek alacağız? Ki bir başka ayet-i kerime kul in kuntum tuhibbunallah. Ya Muhammed onlara söyle, şayet Allah'ı seviyorsanız, sevmek istiyorsanız, eğer bir insan Allah'ı sevme iddiasındaysa, Allah'ı sevmek istiyorum diyerek adeta sokağa çıkıp haykırıyorsa veya normalde gizli içinden içine böyle bir sevgi besleme arzusu içerisindeyse Allah ölçüyü koyuyor. Fettebi'uni, bana tabi olacaksınız buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki yuhibbukumullah, Allah da sizi sevsin. Dolayısıyla yine aynı soruyla karşı karşıyayız. Biz Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem nasıl tabi olacağız? Resulullah'a nasıl tebiiyetimiz gerçekleşebilir?
Çünkü Resulullah bugün aramızda değil. Dolayısıyla çok net bir şekilde ortaya çıkan şey şudur. Resulullah'ın işte bizim de Riyazu Salihin'den Seçme Hadisler adlı dersimizde elde etmek için çaba göstereceğimiz konu da budur. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin ifadelerini, sünnetini öğrenmek ve her öğrendiğimizi de hayatımıza tatbik etmek. Bununla alakalı benim sizden istirhamım şu olacak. Yani okunan hadisi şerifi, okunan efendim ayetleri en azından bunları not alabiliyorsak not almamız gerekiyor. Not alıp evde müzakere yapmamız gerekiyor. Evde hanımımızla, eşimizle, çocuklarımızla belki bunu paylaşmamız gerekiyor. Zira diğer türlü sohbeti sadece dinleyip efendim kapatmak, bir takım oradan sadece 3-5 kelimeyi kafada tutmak bizi gerçekten son derece geliştirmeyecek, ilerletmeyecek, hatta ve hatta belki de olumsuz anlamda etkileyecek bir takım eylemlerdir. Dolayısıyla bu işi önemsemek ve nihayetinde de bu işi hifz etmek için uğraşmak gerekiyor. Hatta benim acizane böyle bu ders silsilesi içerisinde bazı bir takım hadislerin ezberlenmesi konusunda tavsiyelerim olacak. Kıymetli izleyenler, işte bu hadisi ezberlersek, zaten ben daha kısa hadisleri seçmeye çalışacağım. Bu hadisi ezberlersek bizim faydamıza olur. Hayatımızda Allah'ın huzuruna yarın çıktığımızda 10 tane hadis bilmek, işte falanca filanca sureleri bilmek hakikaten çok kıymetli, çok değerli. Çünkü biz hafızamızı fazlasıyla başka işlerle dolduruyoruz. Öyle bir zamandayız ki hafızamız Allah'ın dışında, Resulullah'ın sünnetinin dışında, sahabenin uygulamalarının, meşayihin sözlerinin, hareketlerinin dışında ne varsa her şey bizim kafamızda var. Dolayısıyla bunu atlatma noktasında, bunu atıp bizzat Resulullah'ı hayatımızın, Allah'ı hayatımızın merkezimize koyması noktasında bu derslerin inşallah etkili olacağını düşünüyoruz. İnşallah 3. Dersimizde de Allah nasip ederse bu konu üzerinden devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.